Cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı cumalar. Sabah kahvaltısı için köyün içinde turluyoruz.
Allah.
Yavrular biz erkek olduk deyip bizim kurdu rahat bırakmıyorlar.
Yavruları bağırıyor. Burada.
Bölgelerini işaretliyorlar. Dört tane küçük yavru var. Şu beyazı da bizim sürüye dahil etsek mi diye düşünüyorum. Çok tatlı. Gel bakayım. Gel, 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 gel. Heh.
Baba kazlar.
Gelin güzeller. Gelin güzeller. Çok tatlı köpekler.
Baba kazlar çabuk çeker.
Bakabilecek olana Ankara Kızılcahamam Çeştepe köyünde böyle dört, dört tane çok güzel dişili erkekli köpeklerimiz var. Anne babaları bayağı iri.
Baba gel.
Bizim kazlar da bu arada lafa tuttuk. Yol almışlar. Bal yiyen baldan usanır hesabı. Köyü tavaf ediyoruz. Sanki yeşil ot bitmiş gibi. Her ottan keçi gibi bir tane bir tane. Bir oradan yiyorlar, bir buradan yiyorlar. Gezip duruyoruz. Hayvanlar belli bir süre sonra yeşilin haricinde artık kuru istiyorlar. Akşam eve döndüğümüzde de kuru yem takviyesi yapmazsak açlıkları giderilmiyor. Bizde durumlar böyle. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar.
Baba geldi. Baba bunlar geldi arkamızdan.
Hani bunlar da mı geldi?
Aa, bunlar. Baba kaçıyorlar. Koş. Koş çabuk koş.
Tamam. Cümleten selamünaleyküm sevgili dostlar. Kümese döndük. Kurumuzu verdik. Hayvanlarımız arpa buğday karışımını şu anda afiyetle, sanki hiç meradan gelmemiş gibi yiyorlar.